Tamam. Anne konuşma. Arkadaşlar biraz kötü oldu video. Ne olur like atın ben. Ben koyduğumda koyuyorum. Şimdi bu görünmez kalemi aldım. Yine bak göstereyim siz isteseniz görün. Annem siz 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 yapıyorum. Bazılar, bazılarını çizdim. Bak burada var. Bilmece şey bile. Güzel bir. Kapatalım be. Kapat. Heh, kapattık. Bakın bunu da kapatalım. Bir dakika. Kapattık arkadaşlar. Şimdi bu kalem değişik bir kalem be. Bunun ışığı vardı kal. Bozuldu. Ben de bunu koyuyorum. Şimdi bunu alıyoruz. Hangisi yorumlara yazın. İki tane. Çok güzel. Şimdi de Kurumino. Şimdi de Şimdi de bundan alıyoruz not kartı. Bunu koyuyoruz. Ay göstermeyi unuttum. Bakın böyle çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Bir tane de var. Bir. Bunlar biraz kalmadı. Özür ederim. Eski ama iki tane var. Üç tane var. Veya da iki ya da üç var. İyi gösteremedim. Özür ederim. Daha dört diş anladım. Bunu buraya koyalım. Şimdi şimdi bundan koyalım.
Şunu. Bundan ne koyalım? Şunu koyalım. Güzel. Bunu koyduk. Arkadaşlar şimdi şunu böyle düşün. Bu kadar yeterli. Hı. Koydum. Böyle böyle oynatan kuşumuz var. Böyle oynuyor. Onu ben yaptım. Bak bir tane de var. İsterseniz siz yapabilirsiniz. Buna karşı diye. Bunu da aslında. Şimdi bunun adını unuttum ben. Zor isim, yorumlara yazın adını. Şimdi şaklı bunu. Çok güzel. Şimdi kapatıyoruz. Çanta hazırlayacağım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi çanta hazır. Şimdi şimdi çantama geçiyorum. Hangisi olsun? Bu. Çok güzel. Şimdi bunu buraya içine koyalım. Bunu buraya koyalım. Şimdi ne koyamıyorum da. Ne koyalım? Gel şarkı açalım biraz. Pilini açalım. Dans et.